Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında nefis bir revani tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına ekleyeceğim, oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı toz şekeri ve 3,5 su bardağı suyumuzu tenceremize alalım. Kullandığım su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı arkadaşlar. Şekerimiz eriyene kadar güzelce karıştıralım ve sonrasında ocağın üzerine alalım. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Çünkü soğuk olması gerekiyor şerbetimizin. Şerbeti hazırladıktan sonra revanimizin kekini yapmaya başlayabiliriz. Şimdi ocağın üzerine alalım ve kaynadıktan sonra limonunu sıkalım. Yaklaşık çeyrek limon sıkalım ve 20 dakika daha kaynatalım arkadaşlar. Böyle koyu kıvamlı güzel bir şerbet elde edelim. Evet, şimdi ilave ettim. Yaklaşık 20-25 dakika toplam süre olarak kaynadı ve altını kapattım. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra kekini yapmaya başlayacağım. Evet, revani kekim için 4 tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim yumurtanın. Üzerine 1 çay bardağı toz şekerimiz var. Onu da ekledim. Daha sonra mikserin en yüksek devrinde yaklaşık 4-5 dakika boyunca güzelce çırpalım arkadaşlar. Bu önemli. Güzelce çırpalım. Yaklaşık böyle 2-3 katına çıkması gerekiyor. Birazdan sizlere zaten kıvamını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tam da bu kıvamda olduktan sonra diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Şimdi üzerine 1 çay bardağı sıvı yağım var. Onu ekliyorum. 1 su bardağı yoğurdum var. Yoğurdum da oda sıcaklığında. Evet, onu da ekledikten sonra şöyle mikserin düşük devrinde bir karıştıracağım. Evet, şimdi üzerine 1 su bardağı irmiğim var. Onu ekliyorum. 1,5 su bardağı unum var. Ama ununuzun hepsini birden boşaltmayın arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre kıvamı değişebilir. O yüzden öncelikle biraz ekleyin. Sonra kalan unu da ekleyebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilini ekledikten sonra mikserin en düşük devrinde şöyle bir karıştıracağım unum karışana kadar. Evet, şimdi çok az bir şey unum kalmıştı. Onu da koyuyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanmış oldum arkadaşlar ben bu tarif için. Dediğim gibi yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı çok az bir şey değişebilir. Evet, o yüzden unumuzu her zaman kontrollü koymakta fayda var. Çok böyle katı olmaması gerekiyor. Hafif akışkan bir kıvamı olması gerekiyor. Evet, ben revanimi pişirmek için en büyük kare borcamlarda yapacağım. Onu yağladım. Şimdi hazırlamış olduğum harcımı döküyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel bir şekilde oldu. Evet, şimdi eşit bir şekilde kalıbıma, yani borcamıma yayacağım ve daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına vereceğim.
Her fırında farklı pişebilir. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Ama mutlaka kontrollü pişirin arkadaşlar. Evet, yere hafif hafif birkaç sefer vurduktan sonra fırınıma verebilirim. Evet, tatlım sıcak olacak arkadaşlar. Şerbetimiz tamamen soğuk olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi şerbetimin kıvamı da çok güzel. Tamamen soğudu. Şimdi fırından çıkarmış olduğum tatlım yaklaşık 1-2 dakika bekledi ve şimdi hemen üzerine tatlımın şerbetini döküyorum. Şerbetin tamamını dökün arkadaşlar. Tam denk geliyor. Çok güzel bir şekilde de çekiyor. Sakın fazla geleceğini düşünmeyin. Üzerinde biraz şerbet kalıyor. O yaklaşık yarım saat içinde tamamen çekmiş oluyor arkadaşlar. Bu sizi kesinlikle korkutmasın. Tamamını güzel bir şekilde çekecek. Evet, şerbetini döktükten sonra ben 3 saat dinlendirdim arkadaşlar. 3 saatin sonunda sizlere dilimleyip dokusunu, kıvamını da göstermek istiyorum. Biraz iftar saatine kaldı. Çok fazla detaylı çekemedim ama şöyle dilimini alıp size göstermek istedim. Üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben biraz Hindistan cevizi ve toz yeşil fıstıkla süsledim. Siz arzu ettiğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir dilim alıp size yakından da göstermek istiyorum. İnanın tam kıvamında nefis bir revani oldu arkadaşlar. Dediğim püf noktalarına uyduktan sonra inanılmaz güzel bir revani yapabilirsiniz sizler de. Evet, bu tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.